Oo, ben bot lane oynarım. Bu ne oğlum? Heal'ları yok bot lane'de.
30 seconds until minions spawn. Minions have spawned.
Eski dünya şampiyonusun. Oyunu en taşa aldığın durumda bile GM olman lazım bence de. Yani GM demeyelim de 200-300 puan diyeyim.
First blood.
GM olamayabilir. Kore'de GM olmak çok kolay değildir herhalde. Ya belki tryhard oynasa, ciddiye alsa 200-300 puan olur zaten adam ya. Takılıyordur, keyfindedir oğlum. Ben de açıkçası 10.000 izlensem arkadaşlar. Ambition kaç izleniyor bilmiyorum ama 10.000 falan izlenen bir insan olsam sallamam yani yayını mayını. Şu an bile sallamıyorum ki yani. Şu an böyle bakmayın. Verse oyuncuları gelecek diye şu son birkaç gündür biraz tryhard'ım üstümde bir tık. Yoksa 500 puandan niye düştük? Sallamadığımız için düştük. Ya mid lane Twist Fate'ler falan filanlar denendiği için düştük. Gerçi mid lane Twist Fate'de 80 bin rate'im vardı ama <laughs> ben nasıl düştüm oğlum 500 puandan hala bilmiyorum ha valla. Kanka yavaşsana ya. Lan!
You have slain an enemy. You have been slain.
Ya o Q'ya nasıl kafa atabiliyor benim flash'ım? Vallahi anlamıyorum. Bozuk oyun ya. Salak oyun. Kapatın. Kapatın. Allah Allah. Bu arada Zilean adamın üstüne koşmasa herif kaçmayacak oraya kadar. Biz de keseceğiz.
An enemy has been slain.
Oo, Yasuo'dan güzel bir flash geldi. Q flash atmadı bak, dodge'layabilirdi. Faker tokatlayacağız. Verse başlasın hele bir. Faker'la geçen denk gelemedik. Bu sefer Faker'ı döveceğim. Yok lan yok, o adamla denk gelemiyorsun ya. O tamamen şans. O sıraya girdim, 2000 tane adam sıraya giriyor eğer yayındaysa. Yayında değilse belki şansa denk gelir. Geçen bayağı oynamıştık popüler kişilerle. Bakalım bu sene kimlerle oynayacağız? Böyle bir açıkçası bir Canyon'a open atsam çok tatlı olmaz mı? Canyon'a openladık. Ale geldi. Ale iki kere karşıya geldi. Top lane'e bir open koydu arkadaşlar. Top lane'e bir open attı Ale. Sen o golemleri çalıyorsan biz base atamayız. Sonra ne oldu? Benim takımıma geldi, intledi lavuk. Karşıda iki kere puanımı almıştı ama bizde intlemişti.
An ally has been slain.
Abi göründük mü minyona gerçekten ya? Oo, bunun flash'ı var ha. Biz o zaman kesemedik kimseyi. Ben burayı oynarım.
You have slain an enemy.
Ultimi atsam ultisini çok rahat alırdım ama bota gank atacağım. Benim ultim değerli. Adam da red yoktu değil mi? Ben görmedim de red yoktu herhalde. Sivir solo kill.
Is necessary.
Tam Allah kar vallahi. Bak dedim ki kesin Darius geliyor ya. Hissettim. Darius görünmüyordu. Lan var mı oğlum? Red'imi mi alıyor? Aldı mı red'i? Yok. İyi. Şerefsiz.
Ignorance
Sana göstereceğim ben ama dur sen. Darius gelebilir arkadaşları. Beynimde böyle kurdum cümleyi.
An enemy has been slain.
Geldi adam. Şeytanı biz mi çağırdık acaba? Burada sanırım daha güzel bir tempo var arkadaşlar.
will leave me no
Herald. Çünkü Ekko bot side'da. Ekko bir kendini şurada bir gösterdi ufaktan. O zaman biz bunu alabiliriz. Bunun anlamı budur.
An ally has been slain.
You suck bro.
The moon also rises.
You have slain an enemy.
Never change, never change. Benim görüşüm gitti golemin oradaki ama önemsiz. Aa, yemedim onu ben. Lan dönsene geri ya köpek herif. Abi şaka mı yapıyorsun?
They would not live
Aa, minyon öldü havada. Burada galiba burası güzel bir muhabbet yaratabilir bize.
Your team has destroyed
Muhabbet kuşu.
Come back.
Bakayım, Blue yok. Wolf yok. Hiçbir şey mi yok? Shit happens. Darius geliyor. No. He's not. Buraya pushlasana. Kanka.
They could not save me.
Ananın
An ally has been slain.
Ya kaç işte ya. Lanet herif kaç işte. Ben bunu yok öldüremem. Ben buradan çıkıyorum. Trollemeyeceğim ya.
Death approaches.
An enemy has been slain.
Nice. Bir daha mı öldün sen ya? Risky.
Burayı oynamıyoruz. Base. Base attığımı görürlerse bu lavuk dive yiyecek.
Truth.
Has destroyed.
I will be heard.
Killing spree.
Yani buradan nasıl kaçtım hala bilmiyorum ama buradan kaçtım. Nasıl bilmiyorum. Bilmiyorum. Nasıl bilmiyorum. Bir daha da top lane'e gideni yani başka da bir şey demiyorum.
Embrace the
Moron gibi oynuyor arkadaş. Bildiğiniz bir dog shit. Gerçek bir dog shit. A real dog shit. Ben nasıl kaçtım burada? Bir canla onu hala Allah'ım korudu. 7 saat yayın yapmamın suyu yüzü hürmetine öyle mi denirdi? Rabbim beni bağışladı burada. Dedi ki kulum sen kaç. Zafer ancak inananlarındır arkadaşlar. Ben orada ölmeyeceğime inandım. Attım flash'ı.
Siktir lan.
Ama biraz da bala durumu da mevcut yani şimdi.
Yes, if necessary.
Çok da böyle şey yapmayalım. Yani biraz bal var. Bir can ayarlamış değiliz yani. Ne kadar da ehli sünnet bir yayıncı. <laughs> Gerçekten ehli sünnet bir yayıncıyım.
Dominating. Killing spree. Shut down.
Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? Söyle nereye kaçacağını ben sana...
I cannot
Ah.
Rampage.
Crazy Sylas, you're crazy. Aha bana geliyor. Ha, intihar mı edeceksin? İntihar edecek bu.
Unstoppable.
<gasps> Abi ya kafayı yemiş. Lan top lane niye 0-4 bizim? Bir daha mı öldü bu? Bu adam sadece ölüyor galiba arkadaşlar. SA abi nasılsın? Pantheon Jungle gelir mi bu gece? Yani Pantheon Jungle bugün gelir mi bilmiyorum. Yayın bayağı oldu. Ne zaman kapatırım onu da bilmiyorum ama yayıyoruz işte. Yayabildiğin yere kadar yayın yayını. Yayınladı yayabildiğin yere kadar.
eyes are open.
Yani her an her şey olabilir tabii, bilmiyorum. Yarın da sabah sizleri burada bekliyorum asker gibi. Yarın sabah saat 10, 10, 10.30 maksimum 11, 11, 11 yayını başlat tuşuna basacağım yani. Gelmezseniz ayıp. Burada bir double kill yazdık mı peki?
Believe me necessary.
Unstoppable.
Lan onu tutsaydın double kill'miş. No! Alamadım.
Dominating.
Oo, Wolf paşam. Paşam ondan bize vergi vermen lazım.
Woo! Adama çok fena girdik. Zaten Twitch'i kullanan ve kullanırken alkol falan içen bir kitle var yani, onu biliyorum.
I will be heard.
Sarıyor herhalde canlı yayın izlemek. Makara falan oluyor ya, gülüyorsun, eğleniyorsun. Arkadaş gibi geliyor herhalde. Bunu galiba kesemiyoruz.
Godlike.
Ouch! Üçüncü vuruşumdu o benim. Neyse. Ulan o benim üçüncü vuruşumdu ya. Ölmüşler her türlü. Beni öldüremezsin kanka. Okey.
An enemy has been slain.
NT.
Legendary.
Az kalsın kesiyorlardı. İçerken TV izleyecek kadar düşmeyelim de. Öyle düşünmüyorum. Neden arkadaşlar? İçinizde varsa böyle kullanan alkol falan filan. Her gecenin bir finali vardır ve o finalde insanlar bazen bir şeyler izlemek isteyebilir. Mesela ben yayın izlerken genelde şu mantıkla izliyorum. Oradaki insan hep gördüğüm, hep bildiğim, sohbetine tanıklık ettiğim ve birçok yönüyle tanıdığım, en azından ekranda göründüğü kadarıyla tanıdığım bir insan olduğu için onunla sohbet ediyormuş gibi ya da onunla güzel vakit geçiriyormuş gibi oluyor bende.
Your team has destroyed a turret.
Mesela benim kafam güzel olsa atıyorum gece yatmadan önce Twitch'e girdim misal. İzlerim yani, niye izlemeyeyim ki?
Legendary.
Şura kopyası buradaydı diye düşündüm ama değildi galiba. O yüzden bence izlenilebilir. Ben öyle düşünüyorum.
Shut down.
Aa, ah be, yapamadım combo. GG. G. G. Güzel. Tabii canım, Kaynarca'yı orada temsilen gidiyoruz. Kaynarca. Oğlum niye düşüyor puan gitgide kanka? 28 aldım Diamond 4'te. 23 aldık geçen oyun. Bu oyun 22'ye düştü. Bir tane daha yenersem 21'e mi düşecek? Niye böyle oğlum? Ve oynadığımız adamlar 150 puan falandı yani geçen oyun. Bu oyun kimlerle oynadık bilmiyorum da. 8 puan. Şu bizim mi de bakalım. 66. Top lane. Bu çok kötü int dedi. Bakalım. Bu da Master'dan düşmüş mü? Bir şey olmuş gibi.